Постой, паровоз, не стучите колеса.
Yok kardeşim. Senin okun var mı? <laughs>
Çok tuvaletim geldi ya. Dur bir saniye. O ne lan?
Beyefendi onu e, servis yapacaktık ama öyle mi devam, devam E, isterseniz bir tepsi de annenize paket yapalım.
Abi ne olur ya. Abi.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Her yere sen gir kardeşim, tamam mı? Her türlü ürünün içine sen gir oraya. Allah aşkına sensiz hiç...
Bir oraya gir, bir oraya gir, her yere gir.
Bir de vuruyor ya.
Alo efendim. Ne diyorsun oğlum, ciddi misin sen? Baba ciddi bir şey mi var baba? Kim yapmış? Baba. Ne zaman oldu oğlum bu olay? Baba bir şey mi oldu ya? Hoparlörü at, ben de duyayım. Hoparlörü at. Baba ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Annemi falan çağırayım mı? Ha baba biri mi öldü? Ne oldu? Bize niye söylemiyorsun yarım saattir? Ha yok bir şey oğlum ya. Kurtlar Vadisi'nin yeni bölüm çıkmıştı. Arkadaş onu anlattı.
Jeez, babe, what took you so long?
Um, we messed up.
What do you mean we messed up?
I broke the golden rule. Never go into a grocery store hungry.
We needed milk.
I got milk. I got everything.
Alo efendim. Ne diyorsun oğlum, ciddi misin sen? Baba ciddi bir şey mi var baba? Kim yapmış? Baba. Ne zaman oldu oğlum bu olay? Baba bir şey mi oldu ya? Hoparlörü at, ben de duyayım. Hoparlörü at. Baba ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Annemi falan çağırayım mı? Ha baba biri mi öldü? Ne oldu? Bize niye söylemiyorsun yarım saattir? Ha yok bir şey oğlum ya. Kurtlar Vadisi'nin yeni bölüm çıkmıştı. Arkadaş onu anlattı.
क्या हुआ भाई? ये क्या है? हाथ निकाल।
Bak şimdi bu senin şapkan, tamam mı?
Ha, çekiyor mu şimdi? Heh, tamam.
Ver bana. Sigaran yanıyor mu? Ver, ben vereceğim sana. Ben vereceğim sana. Ben vereceğim. Bak şimdi bu yanıyor. Bunun içine koyuyorum. Şapkanın içine. Üfle üfle, elim yandı. Nereye gitti sigara? Nerede? Sigara nerede? Bu mu şu an? Dur dur dur.